Söyle bakalım, sen buraya neden geldin?
Zorla kolumdan tuttum be adam. E sana çok önemli bir şey söyleyeceğim dedin.
Hmm. Şimdi konuş bakalım. Neden ben seni zorla kolundan içeriye soktum? Neden sen kendi rızanla içeriye girmedin? Mekan dışarıdan çok mu pahalı gözüküyor? Burada beni acı acı sirkelerler diye mi düşündün? Yoksa kasadakiler at hırsızına benziyor diye mi geçirdin içinden? Neden? Neden? Neden?
Beyefendi ben işe gidiyorum. Hatta geç bile kaldım.
Ne iş yapıyorsun sen ya?
Garsonum abi. Şu aşağıdaki Ayva kafede çalışıyorum.
Ya işte benim de senin gibi işini bilen elemanlara ihtiyacım var. Hemen istifanı ver. Bundan sonra da bana abi değil, patron diyeceksin. Al bakalım, al. Bu da avansın.
Yalnız bu para değil ki. Peçete. Hatta kullanılmış galiba.
Aferin. Çok dikkatlisin. Seni denemek için yaptım ama yutmadın. Yüzde on beş zam sana.
Zam mı? Maaşım ne ki benim?
<laughs> Doğru diyor ya. Maaşın ne ki senin? Adam saatin kaç para senin ya? Ya burada boşa benim vaktimi harcıyorsun ya. Hadi hadi hadi. Hemen istifa et. Burada işbaşı yap. Çabuk çabuk. Ulan yoldan zorla müşteriyi içeriye çektim. Siftah yapayım derken adamı işe aldım. Cebimden para gitti. Niye böyle olur ya? Koskoca büyük Hilmi'yim. Uğraştığım şeylere bak. Hanım, personel öğle yemeğine dışarıya mı gidiyor ya? Hmm. Hilmi, bir yerde yanlış yapıyorsun. Doğru söylüyorsun. Bir de böyle düşüneyim. Hilmi, bir çare bul. Evet, aklıma bir şey geldi. Lan, sen bizi mi dinliyorsun? Çok yalnızım. Çok yalnızım.
Oo Sezai, hoş geldin. Ne zamandır uğramıyordun ya?
Kes lan. Hoşbeş etmeye mi geldik?
Ne oluyor ya?
Kes lan! Hoş...
Lan oğlum bu salağı benim üzerime niye salıyorsun Sezai? Bilmiyor musun benim tikim var. Biri benim üstüme bağırdı mı ben çakarım tokatı ya. Şaka mı şimdi bu hayvan?
Ya şaka lan şaka ya. Allah Allah ama yersiz oldu işte. Neyse biz gidelim hadi.
Niye geldik lan buraya biz?
Hakikaten ya siz niye geldiniz buraya?
Dükkanı boşaltmanı söylemeye geldik gülüm. İmardan baktırdık, bizim arsada görünüyor. İşgalcisin.
Evet. Yıllardır sırtımda bir parazitle yaşamışım. Ama buraya kadar Turgut. Derhal boşalt dükkanı.
Oğlum sen manyak mısın? Bunadın mı lan? doksan dokuz yılında sattın ya lan bana burayı. Hatırlasana oğlum. Halil yeni doğmuştu. Bunalımdaydın. Haftanın yedi günü günde sekiz saat terapiye gidiyordun. Sonra para yetiştiremedin. Tapuyu böldün, burayı da bana sattın. Aha bak işte bu da tapusu. Gördün mü? Salak!
Doğru mu lan bu?
Abi o dönem biraz bulanık ya. Yalnız şerefsiz psikolog benden aldığı parayla Bozcaada'da villa yaptırdıydı ya.
Allah senin belanı versin. Ulan güzelim planı ilk ayakta yatırdım be. Neyse ne kardeşim. Dükkanı bize satacaksın. Boşaltacaksın hemen.
Hadi lan. Burası benim ekmek teknem. Satmıyorum.
Satacaksın dedim lan.
Satacaksın dedim.
Bak gidin. Kendimden korkuyorum. Gidin.
Tamam lan tamam. Gidiyoruz, gidiyoruz. Yalnız Turgut şunu iyi bil ki bu bir elveda değil. Bu bir merhabadır. Merhaba Turgut.
Şunu da alın. Yatmasın burada böyle.
Kim taşıyacak şimdi onu be? Ayılınca gönderirsin.
Sevim hoş Şükrü'ye geçiyor. Şükrü! Şükrü!
Ne var lan?
Baldan tatlı kız kardeşin lo. Beni de götür la eğlenmeye. Ben evlenilecek bir erkek miyim illa? Benimle eğlenilmez mi yani?
Girsene sen içeri. Bütün mahalleyi ayağa kaldıracaksın. Gir.
Ne yapacaksın onu söyle bari. Akşama kadar dolaşacaksın, mal mal çok eğlendim diye geleceksin. Hakkını ver, hakkını. Şu evde kilitli kalmış mağdur adamın tek bir isteği var senden. Hakkını ver. Benim için de eğlen. Ama korun da. La yok ya, beceremeyecek bu sarı.
Ya gir lan içeri. Hoş. Manyağa bak. Hoş.
Şükriye kızım hakikaten ha sen ne anlarsın eğlenmekten? yirmi sekiz senelik ev hanımısın. Hayır bugün pazar da yok ki şöyle felekten bir gün çalasın.
Ya amca git Allah aşkına başımdan, çileden çıkar mı beni?
Vallahi Şükriye bizim gün var çağırdım da günü ilk kendilerine yapıp altınları alıp kaçtılar. Ondan beri ikametgah savcıdan temiz kağıdı istiyoruz. Evrakları hazırlayabilirsen gel.
Ya ablacığım öyle değil. Ben dışarıda eğleneceğim. Karışmayın siz bana. <laughs> Allah Allah.
Ne olmuş? Ne olmuş, ne olmuş? Şükrü eğlenmeye çıkmış dışarı. Kızım sen ne anlarsın eğlenmekten? Hayatında eğlenmişliğin mi var?
Ateşi mi var? Saçmalıyor. Menenjit falan olmasın.
Beyefendi ateşim falan yok. Hem size ne yahu?
Yazık ya. Çocuğu olsaydı parka götürür, oturarak eğlenirdi. Çocuksuz boşandıydı değil mi bu ya?
Ne alakası var ya? Ya öyle değil. Ben dışarıda eğleneceğim. Hem siz niye bu kadar dert ettiniz ya? Oha ama oha! Kim çağırdı sağlıkçıları? Vallahi küfredeceğim şimdi ha. Ya hasta değilim, hayalde görmüyorum. Ben dışarıda eğleneceğim sadece bu kadar.
Abla bir yolu açarsak acil vakaya yetişmemiz lazım.
Buyurun. Ya tamam hepinize söylüyorum. Beni dinleyin, hepinize söylüyorum. Ben dışarıda eğleneceğim. Hem de çok eğleneceğim. Söz veriyorum. Söz. Söz veriyorum. Evet, eğleneceğim. Ama nasıl?
Anlatabiliyor muyum? Şimdi oh. sana onu göstereceğim. İşte abicim bir de böyle bir mekanımız var ama burası sana göre değil. Bence çok küçük. Kıç kadar bile diyemem çünkü burayı kıçıyla devirebilecek arkadaşlar tanıyorum. Affına sığınarak söylüyorum. O potansiyeli sende görüyorum abicim. Bence burası sana gelmez.
Metin bak az evvel elim ayağım boşaldı. Hiç kafam kaldırmıyor. Alın arkadaşını hadi git başka yerde oynayın hadi.
Yalnız mekan çok merkezi ha.
Hı hı. Bazı istasyoncular da öyle söyledi. Gerçi zararı yok diyorlar ama misal şu arkadaş daha yirmi dört yaşında be.
Metin.
Gerçi yatırdan olduğunu söyleyenler de var. Yatır.
Ne yatırı la?
Hışım Baba yatırı. Tam altımızda Hışım Baba yatırı var. Bu arkadaş için de Hışım Baba'nın hışmına uğradı dediler Salih abi.
Vay yatır varsa meyhane olmaz oğlum, günah ya. Ya acaba ben normal dönerci mi açsam ya? Çünkü lokasyon çok güzel. Lokasyonu sevdim.
Meme ucum.
Meme?
Meme meme. Abi sen ne yapıyorsun ya? Ben daha Eda'ma dişletmedim pembişimi ya. Sen ne yapıyorsun ya? Oh. Salih abi ben bir bayılıyorum. Takriben yarım saate bul beni.
Lan oğlum bana bağırmayın. Benim tikim var. Bana bağırdınız mı ben çakarım tokadı ya. Ay elim ayağım ay ay ay.
Ya arkadaş sen bu çocuğa niye vuruyorsun? Niye dövüyorsun bunu ya? Bu bana yardımcı oluyordu kardeşim. Ben alıcıyım, dükkanın talibim ben.
Satmıyorum kardeşim. Aynı gün dükkana iki defa talip çıkıyor. Bu nasıl bir tezgah lan?
Oh, demek benden önce gelenler de oldu ha. Önce o ince bıyıklı pezevenk, şimdi de bunlar. Birileri yoluma taş koymaya çalışıyor. Ben bu oyunu bozarım.
Nereye?
Yemeğe. Aç karnına oyun bozulmaz.
Bu ne olacak?
Ya arkadaş siz aynı mahallenin insanı değil misiniz ya? Birbirinizi satmayın hemen. Ben şu köşedeki dönercideyim. Uyandır çocuğu yanıma gönder. Birlik olun biraz.
Metin. Metin.
Turgut abi beni bir yarım saat rahat bırak, gözünü seveyim ya. Şu dükkanda da nevresim falan varsa getir, çok soğuk hadi.
Anahtarı alayım.
O kadar tutar mı ya? Deniz, oğlum nereye getirdin bizi?
La oğlum uzatma la. Bir şey olmaz arabana. Park edecek adam.
Heyecanlanma, sakin sür. Ha bu arabayı sana vermişim, ha kucağına evladımı sevdiği vermişim. Aynı şey. Bu arabayı ne galeriler, ne koleksiyoncular istedi de vermedi.
Bir iki sene daha satmazsan karın olur bu araba.
O nasıl laf lan öyle?
Alan olmaz, elinde kalır. Seninle yaşlanır ölür manasına. Deyim abi, deyim.
Siz girin içeri girin. Ben arabayı kendim park edeceğim. Huylandım bugün. İçiyorsunuz mu? Ee ben arabayla geldim. Ben içemem ki.
Kanka sen içme bir zahmet. Nasıl döneceğiz geri?
Ha, şoförlük yapayım diye mi getirdiniz beni? Deniz, oğlum bak çok abarttın. Çok. Al şunu. Kendinize bir taksi tutun dönerken.
Bu ne?
Banka kartı. Yanımda nakit para yok. Şifresi bin dokuz yüz üç. Ne bak, kartallar yalnız uçar.
Kartal ya, yanlış anladın. Sadece şoförlük değil ki. <laughs> Biz içince sapıtıyoruz. Yanımızda biri olsun da bizi arabaya kadar taşısın dediydik değil mi?
Sen bir sus! Yasak elma. Her şey senin yüzünden oldu zaten.
Kartal.
Yiğit, şimdi seni çağırmamın sebebi... Gerçi Ali de gelmiş ama...
Kalsın be Şükriye. İlişkimizin manevi kirvesidir Ali. Biz ilişkimize başlarken o tuttu. Elimden.
Hmm, tutar o. Ya ben tahmin etmiştim zaten geleceğini. Bir sorun yok ya, bana uyar yani. Sıkıntı yok. Neyse, Yiğit, ben seni niye çağırdım?
Niye çağırdın?
Hani geçen gün iş yerime geldiniz, işi bırak dediniz ya bana.
Şimdi Şükriye o konuda...
O konuda işi bıraktım ben. Şimdi ne yapayım diye sormak için çağırdım ben seni. Sizi.
Ya sen Yiğit söyledi diye niye bırakıyorsun gül gibi işini Şükrü'ye ya?
Yo, hak verdim ben ona ama para da kazanmam lazım tabii. Sonuçta nafakasını alamayan bir dulum ben. Ve ben bir iş buldum ama size sormadan başlamayayım dedim. Çünkü sonuçta siz benden daha çok anlıyorsunuz benim hayatımdan.
Yani şimdi öyle de demeyelim de.
Ya diyelim diyelim, ne demeyelim. Nasıl bir iş bu? Abuk sabuk bir iş olmasın.
Yok, bir masaj salonunda masörlük.
Ha, sertifikası falan olmuyor mu ya onların? Nasıl buldun işi?
Durağın orada duvarda bel fıtığı için masaj yazıyordu. Aradım hemen. Ondan sonra bir masör eksikleri varmış. Sertifika da istemiyorlar. Vallahi hemen gece gel başla dediler bana.
Gece he mi?
He.
O iş öyle bir şey olabilir mi? Oğlum bir şey söylesene lan.
Niye ya? Eve de yakın.
Yani Ali'ciğim ücretini bir öğrenelim, sigortasına bir bakalım. Hemen hayır demeyelim değil mi?
iki yüz dolar ücreti kardeşim. Sigortayı istersen takıyorlar yani. İsteğe bağlı.
Ha.
Ha, işte bak görüyor musun zengin çocuğu. Halkından uzaklaşmış, can bir fanusta büyümüş. Neredeymişsin böyle şeyleri? Oğlum, büşon takarlar diyorum belki. Büşon, büşon, büşon. Anlamaz, anlamaz.
Ama iş bulmam lazım benim. Yiğit. Yoksa hiç mi çalışmayayım? Ama kim bakacak ki bana? Hadi söyleyin. Siz daha iyi biliyorsunuz çünkü benim hayatımı. Şükriye nasıl kurtulur?
Ha, söyle. Şükriye nasıl kurtulur?
Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Kalkın, kalk. Evet, yemek satan yerde çalışanların öğle yemeğine dışarı gitmesinin acı sonuçlarını gösteren kamu spotunu izlediğimize göre artık para kazanmalıyız. Sen ne zaman geldin?
Beyefendi çok güzel konuşuyordunuz. Bölmek istemedim.
Adaptasyona bak. Aferin. Baş garson yaptım seni. Feyyza!
Burada!
Bak ya. Mala bak. Adaptasyona bak. Feyza'cığım, seni işe aldığım günün sabahında Kartal'ı da işe almıştım. Yan yana geldiğinizde nasıl bir görelilik oluştuysa seni akıllı biri zannetmiştim. Aha! İşlerimi teslim edeceğim adam dedim senin için.
Adam mı?
Ama artık yeni bir elemanım var. Hepiniz onun yanında azıcık tebessüm ettiren espri gibisiniz. Ama ben kahkaha atmak istiyorum.
Ben gülmezsem hiç kimse gülmez. Ben gülersem herkes gülür. Anlıyor musun?
Anlamadık Hilmi Bey.
Anlasan şaşardım zaten. O elini masaya vuran Feyza'ya ne oldu? Gözlerini belerte belerte hepimizi korkutan bıçkın delikanlıya ne oldu? Feyyza, silkelen ve kendine gel. Gerçek Feyza'yı göster hepimize. Unutma, muhtaç olduğun testosteron damarlarında mevcut. Anlıyorsun değil mi? Hepiniz bunu biliyorsunuz. Biliyorsunuz değil mi? Tabii, tabii. Evet. Söyle bakalım bize. Dükkana müşteri çekebilmek için ne yapmamız gerekiyor?
Reklam yapmalıyız.
Evet.
Mekanı tanıtmalıyız.
Çok güzel.
Herkese haber salmalıyız.
Evet.
Yine gelmezlerse anladıkları dilden konuşmalıyız.
Çok mantıklı. Cem arkadaşımızın söylediklerinin tam tersini yapacağız. Onun aklı ticarete erseydi benim yerimde olurdu. Ama değil. Bize ne yapmamamız gerektiğini söylediği için hepimiz Cem arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim Cem arkadaşımız.
Mal. Evet, gelelim sana Kartal.
Ne?
Bir restoranın en büyük gideri nedir?
Galiba S S K'lar. Baktım hala yatmamış.
Lan daha iş yeri girişini yapamadık. Sağlık raporu istedik. On günlük istirahat raporu getirdin. İşe gelmedin. İkametgah dedik. İyi hatırlattınız. Kalacak yerim yok. Ben burada yatayım dedin. Burada yatmaya başladın. Ne söylesek aleyhimize delil olarak kullandın. Nüfus cüzdanı fotokopin yok lan daha senin. Hayır söyleyeceğim. Karşılığında bir şey istersin diye söylemeye çekiniyorum.
Ya, yapmak isteyen yapardı Hilmi Bey. Bunlar hep bahane. Sadete gelin, sadete.
Ulan kiradan fazla telefon faturası gelmiş. Günün yarısında Ukrayna'yla telefonda ne konuşuyorsun sen?
Kız arkadaşlarımla konuşuyorum.
Ulan Ukrayna Dışişleri Bakanı'nı aradım sordum. Vladimir Putin bile senin kadar görüşmemiş Ukrayna'yla. Ne konuşuyorsun ya? Manyak mısın oğlum sen? Onlar senin kız arkadaşın değil. Anla artık bunu.
Özel hayatım beni ilgilendirir. Asıl şu zam işini konuşak. Biz para konuşurken ekmeğimi kazanayım yeter demiştim. Hakikat bir ekmek verip yolluyorsunuz beni. Zam istiyorum artık. Bari şunu bir, bir buçuk ekmek yapak. E ne dedi?
Zam mı? Lan ben o kelime tehlikelidir. Zam demeyeceksiniz. Üç harfli diyeceksiniz demedim mi? Hı? Demedim mi? Üç kere zam derseniz musallat olur çalışanlar. Huzurumuzu bozarlar. Bozarlar. Hadi gidin buradan. Gidin. İki saat sonra gelin. Hadi. Yürü. Yürü. Hepinize ticaret öğreteceğim. Hepinize. Anam. Bir ürperti geldi bana.
Tekrar tekrar afiyet olsun Salih abi. Keseme bereket. Allah bana daha çok versin de ihtiyacı olmayan kodamanları doyurayım.
Lan arkadaş yirmi dakikadır aralıksız laf sokuyorsun. Nasıl koymuşsa artık. Hayatında ilk defa mı hesap ediyorsun sen?
Ya hesap geldiğinde tuvalete gitmek mi kaldı Salih Bey abiciğim? Tuvalete çıktım dolu dediler, acelem yok beklerim dedin.
Değil mi?
Şimdi devir gelen hesabın üzerindeki rakamı çizip altına yeni rakam yazıp geri gönderme devri. Kapalı ihale gibi teklif verdin lan müesseseye.
Ne yapacaktım? Pazarlıkta mı yapmayayım? İlk gelen fiyat ödenir mi ya? Arkadaş dışarıda yemek yemek ne kadar pahalıymış ya. Kız hesabı getirince kartvizit sandım, katlayıp cebime koydum ya. Garson kız bana iş atıyor zannettim de telefon numarasını verdi sandım. iki yüz on iki alan koduyla başlıyordu hesap. Hesabı hurdacı Murat Usta diye kaydettim telefonuma ya.
Bir dövmediğin kaldı ha. Zıkkım ettin yeme.
Doğru söylüyorsun. Haran zıkkım olsun dedim. Lafımı geri alıyorum. Evet, ne diyorsun? Gelelim kahve meselesine. Alıyor musun kahveyi? Gördüğün gibi en iyisi bizimkisi. Ya.
Şu herif kim lan ortalıkta dolanıp duruyor?
Metin abi abi o tanımadım mı ya Allah Allah.
La havle ve la kuvvet. Oğuzhan kıt beyinli misin oğlum sen? Mahalleden babamız olsa tanımayacağız demedik mi?
Abi, öz abime küfür etmek istemiyorum. Onun için Oğuzhan'a kaydıracağım. Lan anasının profil fotoğrafına like koyduğumun evladı. Sabah akşam bacısını retweetlediğimin bebesi. Ben Metin'i mi soruyorum? Yanındaki masa örtüsü giymiş cam sürahi kılıklı herifi soruyorum. Kim o?
Onu tanımıyorum ben abi ya.
Kim lan bu A V M animatörü kılıklı herif? Kim ya da kimler?
Meto, şunları görüyorsun değil mi Metin?
He.
Yazık lan. Ortak değil mi bunlar? Ne demişler? Ortak malın olacağına ortak karın olsun.
Puy! Kim abi onlar? Niye öyle bir şey demişler ya? Yerli dizi sezon finali cümlesi bu resmen.
Dükkanın da gideri var ha.
Dükkan değil abicim o. Tükkan, tükkan. Üç tane büfeyi yan yana koymuşlar. Ortada dükkan yok.
Satarlar mı lan acaba?
Anam bu iyice niyeti bozdu ha. Aman Salih abi, gözünü seveyim bulaşma onlara. Psikopat onlar.
Ne ki lan?
Ah Salih abiciğim, onlar senin gibi sabah kahvaltısında portakal suyundan bir yudum alıp Wall Street Journal okuyan beyaz Türk değil. Onlar sabahları tinerinden bir yudum alıp kupon yapan kömür Türkler.
Öyle mi diyorsun?
Aha, onlar öyle bir psikopat ki annelerine anneler gününde hediye olsun diye cinayet süsü vermişler abi. on iki yıldır kadın içeride yatıyor.
Aa çok da tronki lan. Ticarette psikopatlık falan olmaz. Gideceğiz, insan gibi konuşacağız.
Abi onlar insan değil. Ara form, ara form. Sen dur bari ben bir gideyim önden yolunu yapayım ya.
Ya sen niye bana sinirleniyorsun abicim?
La durun la durun la durun la.
Anlamadım ki bu çocuk.
Birbirinizi yemeyin.
Metin, anan ne yapıyor lan? Sağlık saati yerinde mi? İyi bakın bak ona, ileride zengin bir kocaya verirsiniz, kurtulursunuz oğlum bu hayattan.
Anamı nereden çıkardın şimdi ya? Boş ver annemi.
Boş veremem Metin. Komşunun getirdiği aşure tabağı gibi bir şey anan Metin. Ayıp olur, boş verilmez. İlla içine bir şey koymak lazım. O ne lan? Taş attı. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Hayalet avcılarındaki marshmallow kılıklı herif.
Abav! Gremlin bana laf soktu ya la. Peter Jackson ilham perisi. Orkların esinlenildiği yaratık bana laf soktu Meto. Meto çok gücendim Meto, çok gücendim ya.
Metin yavrucuğum al arkadaşını yan tarafta oynayın. Beni sinir etmeyin yavrum.
Sarı saçlarından sen suçlusun birader. Sen niye bana mahallede top oynayan ilkokul bebesi muamelesi yapıyorsun ya?
Belki seni öyle görmek istiyorum yavrucuğum. Belki de annen yüzünden.
Ulan laf niye dönüp dolaşıp benim anama geliyor ya? Size bir şey mi dedi? Şikayet mi etti bizi? Kaç yaşında adamız biz kardeşim?
Allah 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 Allah. Evirip çevirip dövmek böyle bir şey mi oluyor ya?
Güzel. Güzel.
Gol! Gol! Koydun mu ha? Koydun mu? Sesli bağır Deniz. Koydun de. Kartal koydun de. Gol!
Abi, benim parmaklar tuşlara uzanmıyor. Sayılmaz bu. Diğer elime de bardağı nasıl tutuşturdun zaten, dökmemeye çalışıyorum.
Deniz. Deniz. Al kanka sıra sende. Atma, sığır, atma. İnsan gibi ver şunu. Hayret edersin. Bu çocuk iyi değil.
Hadi bu iki kişilik oyunu tek oynuyor. Şu ne yapıyor ya? Vallahi bunlar.
Barış Reis öyle vurulur mu be? Onay fırfır yok, fırfır yok. Hüseyin elinin ayarını sikeyim senin ben. Vay.
Deniz asla fırfır yapmazdı. Asla.
Ya bakma şimdi ortada miras falan olmadığı için maddi olarak biraz zorlanıyorum. Ama beni tanıyorsun Ali. Taşı sıksam suyunu çıkartırım, ondan çorbasını yaparım, kendim de yemem kirvem, kadınıma yediririm.
Tabii tabii Kirvem, anlıyorum ben seni. Anlamaz olur muyum ya? Aslansın sen, kaplansın. Hatta Bengay kaplanı.
Mersi. Ters bir zamanda söylemek gibi olmasın da sen de bu kadının nafakasını düzenli ödersen bu kadın bu kadar bunalmaz kardeşim.
Nafaka diyorsun yani.
Hı.
Biz bu ortamlara nasıl düştük lan? Bana, Ali'ne, sevgilime nafakanı düzenli de diyorsun yani. Ayıp lan.
Aha durdu.
Koş koş.
Neyse ya, işten ayrıldığım bir an aklımdan çıktı. Plastik ısıtıcılar vardı rezistanslı. Nerede buluruz onları?
Dur ya öyle hemen de yani şey yapma.
Yiğit. Bu ne lan?
Espresso makinesi. Her kadının hayalidir bu makine. Erkeğimize sabahları espresso yapmayı hayal ederiz biz. Üzerimizde bembeyaz gelinliğimizle. Neyse ya.
Kirvem ne yapıyorsun ya?
Kirvem nakit var mı üstünde? Nakit nakit.
otuz beş lira brüt var yalnız beşi bana lazım. Çifte vesayet yapacağım Kanlıca'ya. otuz net. Ne yapacağım?
Ver bir şey deneyeceğim.
Al.
Al. kırk dört lira değilmiş.
Kaç liraymış?
iki bin altı yüz doksan dokuz.
Ne?
Beni bir perdele. Perdele beni bir perdele.
Zor zamanlar için sakladıydım.
Arkadaş ya. Neymiş? Erkeğine espresso verecekmiş. Ulan ben sana sürahiden kendi ellerimden kettle yaptım. Önüme sallama çay koymadın lan. Yazık bana ya. Şunu da söyleyeyim de taksit yaptırsın bu.
Seyirciler hazır mıyız?